Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? İyisiniz, gel kavun yiyin, karpuz yiyin. Valla mecbur sesim boğazım düşüyor, mecbur yiyorum. Kusura bakmayın. Gelin yiyin canlarım de benim. Güzel kardeşlerim, zaten o kadar pahalanmış valla. Ve şey bazı sözler var ya, ne yapalım? İnan ki bir tane zar zor alıyoruz. Allah'a şükür yiyoruz. Bir tane olsun yeriz. Olmazsa da şükür ederiz. Yani o kadar elimize düşmüyor her gün yiyeceğimize. Değil mi? Nadir bizim elimize ne düştü yiyoruz, içiyoruz. Hamdolsun Rabbimize. Bakalım bütün günün enerjisi ve böyle topluyorum. Taş, taşınız enerji taşı ve feyruze taşı. Bakalım size falcı annede bunun devamını görmek istiyorsun. Falcı annede görebilirsiniz. Her pazartesi de canlı yayındayım arkadaşlar. Saat gece onda. Şimdilikten bakacağız. Alıp verme dengesi, abone olsan beni mutlu edersiniz. Artık siz bilirsiniz. Her on gün biliyorsun. Ücretsiz de bakıyorum. İsteyen kişiler de özelde bakmak istiyorum. İsteyenler oradayım. İki kapınız var canım. Bir kapıda sanki bir dana var. Ne bırakıyorsunuz gitsin bir yere kıskançlık. Ne bırakıyor siz elini kıpırdasın. Çünkü bu erkek sizden büyüktür yaşı. Yani engel oluyor sürekli, sizin mutluluğa engel olan bir erkek var. Af edersiniz, mecbur söylemek zorundayım. Bu erkek ne bırakıyor ailene gitmek, ne başka yere gitmek, ne arkadaşlara, her şeyi detaylı inceliyor. İncelenmeden bırakmıyor, nefes alsın. Yani bu bayan küçük, erkek dana gibidir, büyüktür. Yani en az yirmi yıl ondan büyük ama sürekli e, disiplin altındadır da. Gene kız hiçbir şey demiyor, yayına devam ediyor. Ailesi üzülüyor, gene onlara ansıtmıyor ama için içini de yiyor. İki yerden sanki bir kişi haber bekliyor, oturuyor. Ne zaman bu haber gelecek, nasıl gelecek? Beklemede. Umarım gelecek bu haber. Yani bir erkektir, yaşlı biri ama sanki yaşlı elli yaşlarından bir haberler bekliyor. Hala o haberler olmadı, hala gelmedi, hala beklemede arkadaşlar. Bir de bir kazanıyorsun bir şey, bu kazandığın çoktandır beklendin, bu haber geliyor, bu an geliyor. Bu an geldiği zaman arkadaşlarla bir şeyler içmeye çalışıyorsun. Ama kola, ama içki, ama meyve suyu bilemiyorum yani. Bir şey içiyorsun, çay olabilir, kahve olabilir. Birlikte böyle bir şey yapıyorsun.
Her şeye rağmen ne başına gelmişse gelmiş, gene de ayakta durmaya tercih ediyorsun. Ve ayakta duruyorsun ve diyorsun ne olursan olsun ben kendimi e, kendi kendime kendime bakacağım. Başkasına ihtiyacım yok gibi biliyorsun. Çünkü istemiyor başkasına muhtaç olmaya, ihtiyaç olmaya. Bir kişi de maşallah kendi kendine hem çalışıyor hem yuvanı kuruyor. Ama sanki akrabalarından uzak. Ailesi ayrı bir şehirde, o ayrı bir şehirde. Ama yuvanı kuruyor, kurmaya çalışıyor. E, sanki e, bu kız bir oyun yapmış buna görünüyor. Öyle gözüküyor. Önce bir şey dememiş, demiş tamam tamam ne istersen öyle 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 öyle. Sona gelince nişan olmuş, söz olmuş, herkes duymuş. Şimdi diyor ya benim emrim geçecek. Benim emrim olmasa bir şey yapamazsın. Bak bu da hiledir. Kusura bakmayın, biraz su içtim arkadaşlar. Bu da şirktir. Yani sanki şirk yapıyor gibi bir durum. Onu kandırmış. Hele evlensin ne yapacak ona? Artık onu daha fazla sürüklenecek. Ne yapacaklar bilmiyorum. İsminde R var. Ya su isminden ya isminden R harfi var. Bir de o kadar burcun altından kalmışsın. Çok yükün ağır. Bir yerden bir destek bekliyorsun bu borcunu ödemek için. Ama çırpınıyorsun, bir yerden demiş destek vereceğim. Bekliyorsun, umarım bu kişi size destek verir inşallah. Biz de diyelim Allah'ın izniyle. İnşallah size destek vermeye çıkacak bu kimse. Biz de öyle bekliyoruz Rabbimin izniyle arkadaşlar. Biri e, sanki senin için çok cimridir ama başkası için cömerttir. İki karısı var, iki eşleri var. Bir eşine böyle döktürüyor önüne, birisine sanki dilenci gibi bakıyor, sanki sadaka veriyor. Bu sadaka biraz biraz veriyor, o da bahsediliyor. Yani bunu yaptım sana, şunu yaptım gibi bir durum. Ama o tekiye bütün her şey onundur. Sanki her şey onun. Sadece buna biraz sadaka gibi görünüyor. Ve sözde diyor ben vicdanlıyım, ben dindarım, ben buyum. Halbuki gerçekten günahtan boğulacak ve günahlarından boğulacak. Çünkü bu bayanın e, hayatını, gençliğini sanki kurban etmiş ona. Ama e, öyle ne bakıyor ne bakılıyor gibi.
Biri seni arkandan vurmuş gibi bir nankörlük görüyorum. Kedin buradadır. Zaten kedi gördüğü zaman nankörlüktür. Bir kalabalık var ama iki kişi içinden sanki baykuş gibidir. İkisinin gözleri sizin üstünüzden. Bu kalabalığın içinden bir düğün var. Bu düğün yapılıyor. Ha bu hafta bir hafta içinden bu düğün başlayacak. Yani biliyorsun tatil oldu. Yani artık düğünler başlayacak. Bu düğün de çok güzel bir düğün olacak. Bir kapıdan biri geliyor size haber veriyor. Bir şey size gelmiş, kargo imza atın. Bu hiç sürpriz bir hediyedir. Güzeldir, büyüktür ama sürprizdir. Beklenmeden bir kişiden geliyor. Bak canım, el ele tutuşmuşsunuz, çok mutlusunuz. Küçücük bir sanki köyden böyle bir mutluluğunuzu gizli yapıyorsunuz. Gizli yaptın sanki gizli evleneceksiniz diye. Böyle gizli sanki bir evlilik hayatınızdan olabilir. Bu kimse bilmeden. Hayat ağacını dikiyorsun ama altı tane meyveleri var. Bu altı meyveler altı çocuk olabilir. Yani e, dalları var çünkü altından oturuyorsun. Çocuklarının meyvesini yiyeceksin. Bu çocuklar çok size iyi gelecek. Allah'ın izniyle bu çocuk da sizi mutlu edecek. Çünkü e, sanki hepsi maşallah okunmuş. Bekliyorsun ne olacak ne olacak. Yani bir yüksek yerlere çıkacak yavaş yavaş. Ama böyle sen de hepsini düşünüyorsun ve sabırsızsın ve üzülüyorsun. Ne olacağına çok fazla da üzülüyorsun sanki canım. Bir kafandan bir gidip gelme var. Nasıl? Yapayım, yapmayayım, gideyim, gitmeyeyim. Bir kişidir, erkektir, gidip geliyor, gidip geliyor. Artık sen bıkmışsın. Bu gidip gelmek istemiyorsun. Neden böyle diyorsun? Ben ne gidip, e, bu gidip geliyor, ben terk edeceğim bunu. Gidip gelip gidip geliyor. Artık güveni sarsılmış tamamıyla ona karşı. Güvensizlik var. Bir de yıldızın çok düşmüş canım. Önünden çok böyle ya uçurumlar var, e, dağlar var. Aşmak istiyorsun, biraz zor. Böyle çabalıyorsun. Umarım aşk yasak bir aşk olabilir. Ama çabalıyorsun. Umarım olacak inşallah. Biraz düşünüyorsun canım bayağı. Bir ayın on birinden bir haberiniz var, bir müjde duyacaksın. Bu geneldir. Herkese uyacak bir şey değil yani bir kişiye ait. Umarım olacak. Bu ayın on birinden bir müjdeler alacaksınız canım. Bu müjde de sizi mutlu edecek beklendiğim bir müjdedir. Tilkin var canım, bir köpek de arkandan havlıyor. Bu kimse bir köpek arkandan havlıyor var canım.
Bir e, canım bir sanki diyeyim sana kocaman kocaman ya göldür ya nehirdir ya denizdir. Böyle bir e, elbise bol giymişsin, altından da bikini var. Bir misafirini bekliyorsun. İkiniz oradan çok güzel bir mutluluk birlikte yaşayabilirsiniz. Yani birlikte bir şeyler yaparsınız. Sayın arkadaşlar, unutmadan her pazartesi benim canlı yayınımdır gece saat ondan. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok acelecisiniz, çok her şeyi bitirmek istiyorsun. Hemen bunu yapayım, hemen bunu edeyim, hemen bundan kurtulayım, hemen bunu şey yapayım. Olmaz öyle. Yavaş yavaş her şeyi yapmanız gerekiyor canım. Buradan bir akrep burcu var. Çünkü akrep çıkmış. Akrep burcu canım çok yetenekli, çoğunlukla solaktır. Yani ters elini kullanır. Çoğu yüzde elli, yüzde elli çoğunlukla solak oluyor. Ama o kadar iki beyni de çalışıyor maşallah maşallah onlara. Bir de çok akıllı, çok e, hisleri kuvvetli, çok güçlü, her şeyi kafasına takılan yapabilecek ama çabuk herkesten de inanıyor. Biri bir şey söylediği zaman çabuk inanıyor. Yani hemen inanıyor. Bu güzel bir şey değil. Ama cömert, yani kendine cömerttir. Ee, bazı taraflara cömert, bazı da e, bazı sevmeden kişilere cimri oluyor. Hepsi bir olmuyor misalen değil. Bir de böyle çok çapkın da oluyor. Erkekse bayansa kusura bakma. Hem çapkın, hisler kuvvetli, cömert, her şeyi istiyor, her şeyi başa çıkmak istiyor, her şeyi kendini kral görmek istiyor. Kral benim, büyük benim, kazanan benim, ben kazanıyorum. Ben haklıyım, ben haksız, sizsiniz. Yani dünya e, mahkemesi oturursan o kendini en başa çıkarır, en haklı çıkaracak bir kişi oluyor. Yani diyor ben haklıyım, ben haklıyım, ben böyleyim. Haklı kendini çıkaran biridir. Yani bu burçlar, bu akrep burcudur arkadaşlar. Bir burada bir yolunuz var, kısa bir yoldur. Bayrağını eline almışsın, bir yolu devam, devam etmek istiyorsun. Bu devam etmek için ne zaman yani e, beklendiğin haber gelecek. Devam ediyorsun, haberi bekliyorsun, haber gelmedi gibi hala olmadı. İnşallah bu alan haberdir erken zamanda. İnşallah duyarsın Allah'ın izniyle. Oturmuşsun koltuğuna, yani iş koltuğudur, beklendiğin koltuğa oturacaksın ve Bunu emir yağdıracaksın. Nasıl buna bu dosyayı getir, bu şeyi getir, şunu getir, bunu getir. Böyle bir çalışma var. Senin ama tempolu bir çalışma sanki. Ay yıldızın çıkmış. Ay yıldız da inşallah aydınlık olur. Önünüzde güzel bir aydınlık haberi Allah'ın izniyle olacak. Canlarım ola sivrisinek bilmiyorum. Beni ısırıyor, ısırıyor nedendir bilmiyorum. Bu sivrisinek beni bitirdi. Bir aşkta yalnızlık çekiyorsun. Çok yalnızsın. Bir kişi sanki söz vermiş sevmeyeceğim ama sevecek. Aslanlar gibi iki kişi karşısına çıkıyor. Artık tercih onundur. Bir kurbanlık çıkmış. Bu kurbanlığı da umarım vereceksiniz. Allah izin verirsen. Bakalım tabağınızdan ne çıkacak arkadaşlar. Tabağınızı da boşaltıyoruz. Görüyorsunuz. Gözyaşınız döküyor. Kimse değmez. Bir yerden spor yapıyorsun, hareket yapıyorsun. Biraz kilodan şikayetçisin ama yaparsın. Biridir bir tedavi oluyor ya fizik tedavisidir bir şeydir. Biri ona öğretiyor ya hareketleri başındadır. Bir de göz yaşın oluyor ama keyiften oluyor. Ya biri askerden geliyor ya biri çoktandır görmedin geliyor. Böyle biraz sevinçli bir haberiniz de var. Allah izin verirse o keyiften oluyor, olacak bir şeydir. Neyse olacak inşallah biz de diyelim. E, o harfi çıkmış, o harfi bir kişidir. Erkektir. Bu erkek de o kadar çapkınlıkla artık yorulmuş. Yorulduğu için evin içinden çıkamıyor. Artık pes etmiş, tövbe etmiş. Bazı zamanlarda kaçamak da istiyor. Artık diyor yeter buraya kadar. Ben istemem artık pes haktır. Ee, yani yaşlanmışım sanki. Ben istemiyorum. Ama çok çok çapkındır gerçekten. Elinden geleni çapkınlığı yapmaya çalışıyor ve yapıyor da. Bir kişi ile hayatınızı birleştireceksin. O kişi de güçlü biridir. Hem dürüst, hem güçlü, hem de namuslu, hem de aileni ayakta tutan biri, hem de çok iyi yürekli bir kişidir. Size sonsuza kadar destek vereceğine, size sahip çıkacağına ve sizi seveceğine bir kişidir. Sizi hem sever hem sayar hem de destek verir. Bir erkeğimiz o kadar inatçıdır. İki tane kurban söylemiş, kurbanlık verecek ama o kadar inatçı, durumu iyi, zengin, hal vakti yerinden bir erkektir. Ona gelince hep sanki öyle yapıyor ki hep diyor yok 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 yok. Halbuki affedersiniz şey gibi var yani. Diyeceksin çok zenginler var ya, var yemezler.
Aynen öyledir. Diyor yok yoktur. Öyle yapıyor ki insan e, mendili koysun caminin önüne, ona para toplasın. E, yani yardım toplasın. Ya da dilencilik yapsın. Öyle diyor yoktur. Paramız olsaydı ne zaman paramız olacak? Paramız olsaydı bunu yapardım paramız. Halbuki parası var. Sürekli alışkanlık bir hale gelmiş. Böyle bazı kişiler alışmış ne kadar olsan da diyecek yoktur. Ne yiyeceğiz? Açlıktan öleceğiz. Baksana iki kişi bir vapurla bir yere gidiyor. Böyle birlikte bir bayan bir erkektir. Vapura gidecek ama nereye gidecek? Çok böyle biraz hesabidir. Erkek bayan da kendini bir kırtık yapmış. Bir köşede oturmuş. Yani korkudan dönemiyor çünkü azarlanıyor. Sürekli bu kişi onu azarlıyor. Onun için utanıyor da diyor hemen konuşmasın. Bir yere birbirinizi o geliyor sen geliyorsun bir yerden. Sanki sen diyorsun ben filan sokağa geleceğim. Siz de filan sokağa gelin ya filan çarşıya gelin. Birbirinizi buluyorsun karşı karşıda birbirinize sarılıyorsun öyle tokalaşıyorsun da. Ama böyle sanki yıldızlar başınızdan fışkırıyor, uçuyor. Biri sizde ve tezbih çekiyor, dua ediyor. Artık bu tezbih çeken ritüel yapıyor. Ne yapıyor? Bir şeyler size yapıyor burada. Artık neyse bir şeyler yapıyor. İnşallah yapacak. Çok malını kaybetmişsin, bakıyorsun geri gelmez. Bu kadar mal yaptım, mülk yaptım, zahmet ettim, çalıştım, çabaladım, hepsini kaybettim. Çok üzülüyorsun, çok berbat bir durumdasınız. Yani gene inşallah kazanacaksın. Arkadan bakıyorsun ama inşallah kazanırsın. Kendine dert etme. Diyor ki o dünyanın yani kefenin cebi yoktur. Bunu unutma, bir çorap kendimizden götürmeyiz. Biri çıkmış komşunuz olabilir, şeytan kendisidir. Sanki diyeceksin boynuzlu şeytandır. Sadece onun yerinde duramıyor. Cami kalmış camiye de gitmiyor. Yani cami kalmış camiye de gitsin, dedikodu yapsın. O kadar dedikoducudur, o kadar ikiyüzlüdür, o kadar kötü biridir. Sürekli dedikodu yapan, konuşma yapan, kötülükle uğraşan bir kişidir. Sürekli bu onun aklında. Bu kadar çıktı. Bir bakalım size tezbih falı da açalım arkadaşlar. Bir tezbih falı mavi bakalım bu sefer. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma'yı sedara beytullahı hüznü hasan. Çok haza eder fala mübeki. Bismillahirrahmanirrahim. Valim aldı hasan. Fakir ucar, fakir ucar. Falı Kulama kulama. Kere ferah.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyetinizi tutun. Gerçekleşsin, Allah gelecek. Gerçekleşmezsin, Muhammed gelecek. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed. Allah geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah Allah geldi. Çok güzel. İnşallah bütün her şeyiniz böyle inşallah gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi size bir kibrit falı da açalım daha bitmeden. Yani böyle biraz uzattık ama sizin için yaptık bunu. Dedik ki kimse acaba birleşecek mi, birleşmeyecek mi, kavuşacak mı, kavuşmayacak mı? Birbirini her tutarsan aniden birleşeceksin bu kimse aklındaki kişiyle diyelim. Ama birleşmesen, birbirini çubuklar bırakırsan yani olmaz. Ama aniden sonra bırakırsan önemli değil. Önce birinci seferden böyle yaktığın gibi her düştüyse demek ki olmaz. Düşmediyse olacak. Niyetiniz gerçekleşecek. Hangisi çubuğunuz? Hepsi sanki biri yakmış atmış içine. Arkadaşlar şimdi yapıyoruz. Böyle tutarsan olur. Niyetinizi tutun. Birlikte tutuyoruz. Allah'ın izniyle. Bakalım son, bakalım ne çıkacak. Biz de bekleyeceğiz. Allah'ın izniyle ben Falcı Anne biliyorsun. YouTube'da beni bulabilirsiniz. TikTok'ta, Instagram'da ben her yerdeyim. Bir kanalımız var, Karışık Fallar. Orada da bulabilirsiniz. Bismillah, niyetinizi tutun. Olursan birleşir, bırakmaz, sonunda bırakır. Olmasan bırakır. Bak tuttu. Maşallah tuttu. Dilekleriniz gerçekleşir arkadaşlar. Tuttu tuttu sonuna kadar. Görüyorsun maşallah. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet ol. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüyorsun. Bak tuttu bitene kadar. Görüyorsunuz. Bu dileğiniz gerçekleşecek. Hem tezbih falınız oldu. Hem baksana e, kibritinizde birbirinizi bırakmadınız. Birbirinize kavuşacaksınız. Aşkta kavuşursunuz. Aşkta kavuşuyorsunuz. Allah izin verirsen hepinizi çok seviyorum. Sizden destek bekliyorum. Sizi seviyorum. Canlarım benim. Bak hala bırakmamış. Görüyorsun. Maşallah çok sağlam bir ilişkiniz var.
Görüyorsun, hem sağlam ilişki hayatınızda varsa yoksa sağlam ilişki. Olmasan da olacak, çok güzel. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bak sadece göstermek istiyorum. Bak sana ilişkiniz sağlamdır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.